Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlerle beraber Granny 1 oynayacağız. Çok iyi oyun ve korku oyunu. Bayağı korkutucu ama bir eğlencemiz olsun. Videomuzun eğlencesi olsun en azından. Şöyle bir korku oyunu video çekmekte çok iyi bir uygulamadır. Ama bazı kişileri korkutuyor. Ben de korkuyorum. Evet arkadaşlar, şimdi başlayalım. Play'imize tıklayalım. Şimdi ben normalde oynuyorum. Medium ne ya? Figye alak ya da Higit'te kasar, medium iyi ya. Çok iyi oyun. Ama yani biraz korkuyoruz yani. Diğerlerinde biri bitireceğiz. Biri bitirene kadar ben biri bitirene kadar Granny 1 oynayacağım. Yani bitirene kadar. Bitirdikten sonra ikinciye geçeceğim.
Yani gidiyorsun orada bir
Şimdi arkadaşlar bu taktiği kimse bilemez resmen yani.
Al arabayı gel yani.
Lan geliyor, geliyor, geliyor.
Büyük şans.
Ya medium'da kasıyor bu.
Böyle ayırabiliyor araba.
Nereden geliyorsun?
Araç daha var kanka. Yani gittin yarışmadan kazandın.
Nereden geliyorsun? Bob.
Bilen de var.
Bob.
Güzel bir araç. Yani hatta o yarışta
Uhu.
kadın araştırdım piyasasını.
Uhu.
Yoksa katılmayacak.
Lan bir peşimi bırak Allah rızası için ya.
Yaptı. Ve kaliteli bir araç. Dedi ki yani senin
Neyse burada böyle donup kalayım bir.
Araç veriyorum sana dedi. Hemen bir şeyler söylemiş adam. Yani iyi bir araç. Güzel araç zaten. Zengin gibi araç.
Hadi ben çıktım. Ne diyorsun lan sen, ne diyorsun? Koca karı. Nereden gidiyor lan? Allah, tuvalete gitmiş lan. Tuvalete gitmiş lan.
Ya 11'den 12 zaten kimse geçmiyor ki. 12'de benim manası yoktu.
Hadi be kadın git be. Nereye gittin? Uy. Uy. Korktum ha. Çok korkutucu. Çık git. Yuhu. Yo. Ben buradayım Granny. Granny kardeş. Bak ses çıkarttım buraya. Gel hadi öldür beni. Öldüremezsin işte, ben buraya saklandım. Of bak kayboldu. Bak sihirbazım çok iyi değil mi? Allah şunu. Onun peşinde dur bak. Benim değil. Benim peşimden gitme. Bir de normal modda ya arkadaşlar. Beni deli ediyor lan. Öldüreceği belliydi arkadaşlar zaten. Hiç korkmayın çünkü zaten öldüreceği çoktan belliydi. Oo. Bu normal mod beni çıldırtacak. Kapanlar beni öldürecek. Yani kapan Granny beni öldürmüyor. Şey beni öldürüyor. Kapanlar beni öldürüyor. Bir de aynı taktiği kullanacağım ve ilk önce şunu bir kapmam lazım. Şimdi benim gitmem lazım. Sesi duydu. O sonra zaten beni görüp gidecek. Belli. Daha 4 dakikamız var lan. Kapıyı açtı, girmiyor karı. Gel. Bu taktik. Lan! Bu Granny'nin gözü bence şimdilik çok iyi. Granny'nin gözü işte şimdi çok iyi. 3 tane olduk be. Çüş. Deli etti ha. Deli etti beni karı. Of ya. Üçüncü güne geldik. Üçüncü günde de canımız yanık görünüyor mu?
Bir daha aynı taktik. Burada bu beni nasıl görüyor? Dur bekle, benim buraya atmam lazım bunu. <laughs> Şimdi beni öldüremez karı. Öldürür işte. Bekleme beni, bekleme. Masanın altından çekilir miyim lan ben? Uy. Geriye dönmüş. Al bunu sen istedin. Hızlı bir şekilde gelemezsin zaten. Al. Ben bunu mu istiyordum şimdi? Kapının önünde niye bekliyorsun? Gelsene şuraya. Gelsene şuraya bak. Bak burada yer var, gördün? Bak. Baba. Karı. Al yine. Al gördü. Gördü. Ben düşüyordum, fark ettin mi? Uy. Bir de ters döndü ya, çok mutlu etti ya. Tersten batılmıyor bu arada Granny, haberin var mı? Bak denettiriyorum bak. Buradan denetilir. Bak batmıyor. Demek ki bende de batmaz şimdi. Uy. Uy, şu hız gördünüz mü? Duvara nasıl giriyor senin bu şeyin? Gel. Gel. Gel gel. Gel. Muhabbet kuşu şey yapıyormuşuz gibi. Gel. Gel gel. Lan. Söyleyeceğim. Düştü. Bak düştü. Bak yine gördü. Hayvan ya, duvardan görüyor beni. Duvardan görüyor. İşte oraya kapını bıraktım. Ben diğer taraftan giderim zaten, sorun yok. Sessiz olacak. O, oradan gitsin, ben diğer taraftan o şey yerine atacağım. Sonra hemen arabanın yerine varacağız. Orada da zaten gerisi kolay.
Olmamıştır herhalde.
Şuraya bakmam lazım. Neyse, ayağa kalkma vakti. Şimdi neredeyim ben? Ah. Bahçeye gireceğiz. Bahçeye gireceğiz. Bir de bırakayım ben. Lan, tam da düşeceğin yerde miydi lan? Ah gel Granny gel. Bebeğini alacağım şimdi bak. Ah, bebeğini çaldım. Bebeğini çaldım. Bebeğini çaldım. Artık benim oldu. Artık benim. Lan sen ne ara geldin? Tamam lan bıraktım. Al şu bebeği. Bak almazsan döverim seni. O sopanı da ağzıma atar yerim. Tamam da bıraktık Allah Allah. Rahat bırak da.
Seni geliyor herhalde da.
Seni neyle besleyek şimdi? Of. Ay görmedim, gerçekten görmedim. Aa, gitti işte. Arkadaşlar 4 like olduk. Ama neyse. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bundan sonraki videoda Granny videosunu çekeceğim ve bundan sonraki de hard modda olacak. Yani bilmiyorum, bundan sonraki mod hangisi ise galiba hard.
Adam kocaman.
Onu oynayacağız arkadaşlar. Sonra Extreme'yi zaten kimse bitiremiyor. Abim bile bitiremedi.
Kaç tane yapacaksın? 23 tane.
Kendinize iyi bakın. Ben sonra 2'ye geçeceğim. Bay bay. Görüşürüz.